Merhabalar değerli Mehmet Hoca YouTube kanalı izleyicileri. Son zamanlarda büyütmeye çalıştığım en vasat yavru. Yani vasat derken şöyle vasat. Büyüme açısından en vasat gelişen yavru. Bugün ölecekti, yarın ölecekti. Anasının yumurtadan çıktığı ilk günden beri gelişmiyor. Kardeşiyle arasında oldukça büyük fark var. Canı cini yerinde. Tamamen kendim besliyorum. Birazdan besleyeceğim. Ben buna vitaminsiz <laughs> ismini koydum. Bakalım sizler hangi ismi koyacaksınız? Hala yem yemeyi öğrenemedi. Önünde yem var. Kardeşi yem yiyor bu arada. Hala benden beslenmek istiyor bakın. Acayip derecede ilginç bir kuş. Desen falan çok güzel olacak. Fiziki özellikleri oldukça güzel olacak. Tepesine bakın. Bir klasik hünkârda tam istenen tepe, kafasının üstünde her şey çok güzel. Tabii şu an renk düzenleri falan <laughs> biraz kötü. Tüyden sonra düzelir. Tabii tüyü görebileceğiz mi bilmiyorum. Oldukça ilginç bir kuş, acayip derecede küçük. İlginç bir hayvan. Bakalım ne olacak. Çok şu an <laughs> komik bir durumda. İlginç de bir yapısı var. Bakalım. Hep birlikte göreceğiz. Büyüdüğünde dediğim gibi güzel bir kuş olacak. Sizlerle de paylaşacağız. Ama şu an için <laughs> şu boyuna bakın, boyuna. Boyunda bile tüy yok. Çıkmıyor tüyleri. Bazı kuşlarda işte bu oluyor. Aslında biz doğanın dengesini bozuyoruz. Normal şartlarda bu yavru ölecekti. Ama işte vitamin takviyeleri, yavru hapı takviyeleri, elle besleme vesaire derken doğal seleksiyonu engelleyen bir pozisyondayız. Ama ne yapalım, gönlümüz el vermiyor bunların ölmesine. Ondan dolayı böyle vitaminsiz vitaminsiz büyüyor. Halbuki ekstra güzel besliyorum ben onu. Ama gelişim dip. Gelişim dipte. Hayırlısı olsun diyelim o zaman. Hepinize hastalıklardan uzak, bol yavrulu güzel bir sezon <laughs> dileriz. Siz de bu yavru için isim önerisinde bulunabilirsiniz. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın.